Başla.
Evet arkadaşlar, bugün sise çevirme challenge oynayacağız. Bu videoya 3 like gelirse bu videonun ikinci bölümü gelecek. Çok tutulursa da bu videoyu seri haline getireceğiz. Video.
Hadi başla.
Başlıyorum. 1.
1. 3 olan kazanıyor bu arada arkadaşlar. Like atıp abone olmayı unutmayın.
Olmadı.
Sayılmıyor. Hakem benim bu arada.
Arkadaşlar tam duracak, yamuluyor. Bakın. Bak bak bak.
Tamam, ikisin.
2.
3 olan kazanıyor. Tamam. Ama bence o da ayağından destek aldın sayılmasın. Ayağına çarpıp durdu.
Tamam, o sayılmasın. Doğru diyorsun. Olmadı. Ben atamadım. Hadi be.
2-0 değil mi şu an?
Evet.
Ayağa çarpıp durursa saymam.
Aynen. Biz birazcık gerileşelim.
Hakem bu arada benim. Like atıp abone olmayı unutmayın.
Hadi be.
Oğlum atamıyorsunuz lan.
Hadi. Ya ilk ben.
Ben. Tamam, bitti. Like atıp abone olmayı unutmayın. Eğer bu video 5 izlenirse ikinci bölümü gelecek. Ay, 5 izlenirse seri olacak. 3 like gelirse ikinci bölüm gelecek. Bay bay, görüşürüz.
Bir el daha oynayak mı?